Torch the place! Do it! Now! Burn! You Dago cunt! Burn!
Bayanlar ve baylar, LAYN kanalına hoş geldiniz. Öbür hafta da söylediğim gibi hemen oyuna devam ediyorum. Telefonu açacaktık, üstümüzü değiştirip hemen devam ediyoruz. Bakalım. Bekle bir telefoncuk, üstümü değiştireyim. Şunu giyeyim ya. Bakayım nasıl bir şey oldu. Aa, telefon kapandı. Öyle oluyor muymuş lan? Vallahi telefon kapandı. Oyunun bütün ayarlarını değiştirdik anasını satayım. Bu nasılmış? Yok ya, beğenmedim. Şöyle spor bir şey giyeyim ya. Arabaya uyusun. Yok. Bunu giysek. Bakayım. Ha, bu arabaya uyar, tamam. Biz nereye gideceğiz lan? Niye dışarı gösteriyor bu? Uyumayacağız mı? Burayı gösteriyor. Lan oyunu bozduk ha. Harbiden oyunu bozduk ha. Oyunun bütün mantığını. Ha, uyumuş lan. Orada niye öyle gösteriyor? Hıyar. Bir daha sabah kalkacağız, kıyafet değiştir. Aha, ne oluyor lan? Hoppala.
Torch the place! Do it!
Etrafı yak. Yap şunu hemen.
Now! Burn! You Dago cunt!
İtalyan. Yan. Ha ha ha.
Burn!
Bu beni niye yakıyor? Evi. Param gitti lan. Anam, nereden gideceğim? Pencere var mı? Yemişim evi lan. Silahım var mı? Yok. <laughs> Nasıl bir şey lan bu? Pencereden açtım. Kaçamıyorum. Tamam, burayı izledik. Aç burayı. Buradan atlayıp nereye kaçacağım? Oha oha. Oha. Kaçabiliyoruz mu lan buradan? Of. Aha, gidemiyoruz. Bok yedik. Heriflere bak, nasıl öldürmeye gelmişler. Hoş. Çok kötü şey yedik ya. Pusu yedik. Ama pusu değil ki bu. Bildiğin evin bastı herifler. Arabaya binsem kaçacağım. Yuh. Polis amca bana sıkıyorlar. Şu polisler ilk defa bir işe yarasın lan.
Hadi gel, hadi sık. Hadi, hadi, hadi. Dur abi.
Oh, my fault. I'm sorry.
Kaçtık galiba, gelmiyor. Aa geliyor lan. Polis geliyor. Neyse kaçalım biz. Çıplak ayak kaçıyoruz. Bak gidiyor polis oraya. Mevzu var.
Hey, come on, I need to borrow this.
Hadi lütfen. İn dedi. İn, in işimiz var. İn lan. Kaçtık. Çık lan. Evimi yaktılar. Paramı çaldılar. Her şeyim gitti. Arabalar gitti. Battık ya. Oha. Oğlum ben bunları öldürürüm. Yapacağım. Ölürsem de yapacağım. Sıkın sıkın sıkın. Sıkın.
Dude, you hit my car!
Bana sıkıyorlar, sıkın. Geber. Şerefsiz ibne. Ha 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 ha. Bana sıkmanın cezası budur lan. Polisler işe yaradı ilk defa. İki tanesini de ben öldürdüm. Wow. Hemen gidelim şimdi. Bunlar kimmiş öğrenelim. Bana çok pis pusu kurdular. Bunun burasından gidiliyor mu acaba lan? Hiç denemedim ha. Denemek lazım. Arabamı da alamadım. Ev yandı ya. Ne güzel yapıyorum değil mi? 10 10. Bana bir de İtalyan piçi falan dediler ha. Baksana mermiye, camda duruyor. Hain. Teyzenin arabası olmasa ölecektik.
Kankamızın evine geldik. Koş koş koş. Kanka çıplak kaldım, yardım et. Kankamızın evi artık bizim de evimiz. O kadar adamla o kadar dalga geçiyorduk, yok villan yok, şuyun yok, buyun yok diye. Villadan olduk, gördün mü? Tüh. Bir daha dalga geçmeyeceğim kimseyle. Burası mıydı lan? Bir üst kat mıydı? Bu en üst katta mı oturuyordu lan bu? Çocuk abi. Yo, he, en alt bir alt. En üstüne o zaman çıktık ya. Heyecandan. Evimizi yaktılar. Bir heyecan olsa gerek. Şşş, Barbaro.
Come on, Joe, don't tell me you're not home.
Hadi Joe, sakın bana evde olduğunu söyleme. Biri gülüyor mu?
Let's go.
Hadi sen sakın uyuyakaldım deme hadi.
You better not be passed out. Come on!
Biri abi.
Hold your horse.
Patlama be, geliyorum geliyorum.
Coming, I'm coming.
<coughs> Oha, evinde ne olmuş lan bunun?
Oh, you barbecuing in your underwears?
Ne oldu? İç çamaşırına.
Yeah.
Evet, içeri girebilir miyim?
Can I come in?
Oh, yeah, of course.
Aa evet evet, elbette, sana bir içki getireyim.
I'll fix you a drink.
Şuradan kıyafet değiştirebilir miyim? Wow, eve bak.
What the fuck?
Bu da ne be?
Nice, ain't it?
What the hell happened to this place?
Ne güzel değil mi? Bu yer ne oldu lan böyle?
I spruced the joint up a little.
Biraz etraf toparladım. Ne düşünüyorsun?
What do you think?
Yeah, it's really,
Evet, şey gerçekten değişik.
different.
Baya değişik.
Yeah, huh? I decorated it myself.
Evet öyle değil mi? Kendim dekore ettim. Keşke üstüme bir şeyler verseydin.
So what the hell happened? Here, take this.
Peki neler oldu? İşte al bakalım.
Those crazy fucking micks.
Şu çılgın serseri ne olmuş onlara?
What about them? What'd they do?
They tried to fucking kill me.
Neler yaptılar? Beni öldürmeye çalıştılar.
What? And they burned my fucking house down.
Ne? Ve lanet olası evimi yaktılar. Ateşe verdiler.
Son of a bitch.
Küfür etti.
So what are you gonna do?
Peki şimdi ne yapacaksın?
You want to go deal with the micks right now?
Şu serseriyle uğraşmayı mı düşünüyorsun?
Damn right I do.
All right, relax.
Kahretsin ki yaparım. Pekala, rahatla biraz.
Have a drink. Let me make a few phone calls.
İç. Ben de birkaç telefon görüşmesi yapayım.
And, take a look at my closet, unless you want to go on a rampage in your skivvies.
Ve şey, dolabıma bir bak. Giysilere katliam yapmak istiyorsan tabii senin bileceğin iş.
Thanks. Thought you'd never ask.
Teşekkürler. Hiç sormayacaksın sanmıştım. Vallahi ya şu kıyafeti bir değiştirecek ama evi güzel yapmış ha. Aa,
Hey, it's Joe.
bu vardı lan.
Yeah, I know, but I need a favor. Bunch of micks try to kill a good friend of mine tonight.
Hep aynı şeyler var lan.
Burnt his house down.
Keşke oyuna biraz kıyafet şeyi...
I want to know who they are and where they're
<coughs> Bunu bakın nasılmış.
Oh, great.
operating out of.
A fucking clown suit.
Hey, you're gonna have a lot worse to worry about
Yok, beğenmedim.
Did it get any worse?
if you don't tell me.
<coughs>
Mickey Desmond.
Şunu giyeyim ya, bu güzel.
Oh, he is. Well, that explains it.
Şuralara bak bakayım ne yapmış lan bu.
Where is he now?
Now, this place deserves to be burnt down.
Esas bu yere yetişmemiz lazım.
Yeah, I know the place.
Wow, kitchen's pink too.
Vay, mutfakta batak beslemiş.
All right, thanks.
Bakayım tadına var. Kolay çek.
Oturduğun yerde iç lan. Ayaktan içiyorum. Bakayım ne var. Yok. Ha, sandviç çek. Karnımız acıktı. Yandık anasını satayım. Şöyle şuralara bakayım.
Well, the bed's not too bad.
Ha, bu yatak değil mi? Burayı açamıyoruz. Hadi gidelim. Ha, orada bekliyor mu lan beni? Evi de gezdirtmiyor hıyar.
Where are we going?
Nereye gidiyoruz?
The Hill of Tara, the Mick joint in Kingston.
Hel tarafa serseriler Kingston toplanıyor.
Come on, I'll tell you the rest in the car.
Hadi gerisini arabayla anlatırım. Şuraya da bakacağım, merak ettim. Sifon çek. Muslukları kapatalım arkadaşlar. Su israfına hayır. Aynen. Hadi görüşürüz. Araba olarak neyi alsam? Acaba arabalarım duruyor mu? Joyo ile git. Joyo ile. Buradan mı geliyorduk? Evet, buradan geliyorduk. Zaten Joyo kapıyı açtım an tak diye önümde belirliyor. Bak şimdi Joyo önümde. Gördün?
Come on, get in.
Bu ne biçim araba lan? Bir araba seçecek. Bu değil, bu değil, bu değil. Bu da değil. Bu da değil. Bu güzel. Gel şimdi
Classic Radio
Hep o arabayı sürüyoruz. Ben sevmiyorum o arabayı.
Dusk Till Dawn, KCLA.
Farklı bir şey sürek.
All right. So you heard anything about the Micks lately?
Nah, nothing. Why?
The Micks got themselves a new boss. Name's Mickey Desmond.
Bom.
There's a few other guys who want to take his spot, so he's trying to show everybody that he means business.
Hızlı arabadır ha.
What the hell does that have to do with me?
Brian O'Neill. He was Desmond's cousin.
Bizim evimizi serseriler yakmış.
Ah, I should have known.
My money's on him being down at that shithole joint right now, laughing it up with the rest of those fucking yo-yos.
Serseriler. Göstereceğim ben o serserileri.
In pursuit of a hit-and-run driver.
Well, let's get over there and deal with it.
That's the plan.
Copy that.
Sounds like there ain't many of them left, so I guess we should just storm the place, surprise the shit out of
Çarptım diye ceza mı olur lan?
I like this plan. Assholes burnt my fucking house down.
it. Relax, we'll be there in a minute. Shit, you're gonna need a piece. I almost forgot.
Hey, if you got one, that'd be good. If not, I'll just beat them to death with my bare hands. It makes no difference to me.
Should be one in here somewhere.
Bu araba hiç kaymıyor ha.
Here it is. Here you go.
Thanks.
Güzelmiş lan bu araba. Bom bom.
Hey, ready, Vito? Come on, let's go get these fucks. What are you trying to kill us?
Arabamızı çekmeyelim mi? Tamam hadi gidelim.
Ha, burada adam öldürmüş değil mi mal? Bir de onunla uğraşmıştık.
I told you. I chased him, but I lost.
Su anlattım ya, onu takip ettiğimden beri kaybettim. O korkak kaçıp gitti ama onu bulacağım ve bulduktan sonra.
The coward ran away. But I'll find him. And when I do...
You were the one who ran away, asshole.
Kaçıp giden sensin göz herif.
Fuck.
Astiktir sen taşaklısın değil mi?
You've got some balls.
Yes, I do.
Evet öyleyim.
You're fucking dead!
Oha oha. Artık değilim.
Fuck.
Vay anasına ya.
I told you. I chased him, but I lost.
Ben bunları öldürmüştüm yolda.
The coward ran away.
Kaçmadım ki. Vurdum.
But I'll find him.
Ezdim.
And when I do...
Polisi öldürttüm. Öldürttüm yani.
You were the one who ran away, asshole.
Fuck.
Sen
You've got some balls.
sus lan.
Yes, I do.
Evet öyleyim.
Back me up, Vito. I amaze myself.
Bende niye silah yok?
There he is. Let's kill that fucker.
Vur sen, ben bekliyorum.
I lost him. You guys see him? Come on, let's kick the shit out of this guy.
Oh, you're fucking brilliant.
You guys okay?
Silah yok la bende.
Is that the fucking best you got?
Bende silah yok. Mantıken yok zaten.
I told you.
Adamlar işimi bitirmişti.
I chased him, but I lost.
Silah da gitti.
The coward ran away.
Ben silahçıya da uğramadım.
But I'll find him.
Yani burada bekleyeceğiz.
And when I do...
Bekleyeceğiz ki.
You were the one who ran away, asshole.
Fuck. You've got some balls.
Yes, I do.
All right, I'm gonna try and get behind him. He's over there!
Tamam.
Cover me! Die, asshole! You ain't got a chance! Look out! Kill that bastard!
I'm back.
Pinned down! Hurry up and kill this guy! I'm almost out of bullets!
Arkadaş ya. Kaç kişi varmış burada?
I told you.
Aynı sahneyi 10.
I chased him, but I lost.
kez izlediğiniz için özür dilerim.
The coward ran away. But I'll find him. And when I do...
You were the one who ran away, asshole.
Fuck. You've got some balls.
Şunları vur lan.
Yes, I do.
Ben bekliyorum. Şimdi benim adamlar arkana bak.
Back me up, Vito.
Bu ne yapıyor lan?
Oh, that is shot.
Şu götü vur lan. Ha, aferin.
Oh, that's the best you got?
Mal alsan silahını.
Way to go, Vito. Not bad, huh? What are you scared, asshole?
Come on, show yourself.
Ah siktir ya. Ya ben onu vurdum, o beni vurdu ya.
I told you.
Iskalamasaydım iyiydi ya.
I chased him, but I lost him.
Mal gibi ıskaladım herifi.
The coward ran away. But I'll find him. And when I do...
Aynı anda ölünür mü lan?
You were the one who ran away, asshole.
Müzik geldi.
Fuck.
Cendere. Kanka sen tara, ben bekliyorum şurada.
You've got some balls.
Silah yok.
Yes, I do.
Aha var lan.
I'm going in.
Allah'a var. Geberdi. Burada yok. O da gitti.
Man, you're a terrible fucking shot.
Kaçıyor. Kapıyı aç.
Hey, there's more of them in that car. That takes care of that.
All right, come on, you drive.
Stupid fucks.
Öldü. Bende bir şey yok.
I'm going in. It's fucking over.
Lan kime sıkıyorsun? Mal öldü adam, öldü. Niye böyle bir şey yaptın? Ben karışmam. Bana sıkmayın. Ben öldürdüm o adamı. Bana sıkmayın, ben karışmam.
I'm the best.
Hadi bin. Ben öldürdüm oğlum. Adamın kafasına kafasına sıktım.
Well, that takes care of that, huh?
Ya bana niye sıkıyorsun? Ben ne yaptım?
Yeah, but don't give me my house back.
Hayır arkadaş benim diye ya.
Don't worry.
Allah Allah.
Business is looking good. You'll have the cash for a new one real soon.
Mal. Ne sıkıyorsun sen polis yanında?
Yeah, I sure as hell hope so.
<clears throat> Adamı taramışım, öldürmüşüm.
All right, let's go back home.
So it's okay if I crash on your couch, right?
Kafasına kafasına mermi girdirmişim.
I can do one better than that. Here, take these keys. They're from Marty's apartment.
Ulan bu adam bizim başımızı yakacak ha.
I'm trying to get rid of it right now for his mother. So, you might as well use it while I do.
Thanks.
Bence de bildiğin girdik duvara lan. Ananı buradan mı başlatacaksın?
I told you. I chased him, but I lost him. The coward ran away.
75. kez izlemeniz.
But I'll find him. And when I do...
Ne bileyim oğlum buradan başlatacağım.
You were the one who ran away, asshole.
Fuck. You've got some balls.
Sana göstereceğim ben.
Yes, I do.
It's fucking over!
Here he is. Kill him! Die, asshole!
Oh, that's the best
Çıkar çıkar o kapı.
Come on, let's get the shit out of this guy.
you got?
He ain't got a chance.
I'm going in. Way to go, Vito. I bet, huh? Come on, show yourself.
Ha, silah gitti. Ha. Mermisi yok mu? Neyse şunu alayım da orada öldürürüz herif.
Hey, there's more of them in that car. Let's go, they're getting away.
All right, come on.
Ha siktir ya.
You drive.
Patladı kafası. Yok, patlamamış.
Come on, Vito, faster. We're gonna lose him. Ah, shit, we lost him. Ah, come on, let's just get out of here.
Ne kaybettik lan, ben geliyorum.
Fine.
Well, that takes care of that, huh?
Az önce ne güzel taramıştım.
Yeah, but it don't give me my house back.
Ha!
Don't worry. Business is looking good.
Araba çok hızlı olduğu için.
You'll have the cash for a new one real soon.
Yeah, I sure as hell hope so.
All right, let's go back home.
Vay ananı ya.
So it's okay if I crash on your couch, right?
Oha ya, motoru bozduk. Gel artık.
I could do one better than that.
<laughs> Uçarak geldi.
Here, take these keys. They're for Marty's apartment. I'm trying to get rid of it right now for his mother.
Ya az önce ne güzel halletmiştik ya.
So you might as well use them while I do.
Thanks.
Herifin kafasını patlatmıştım ne güzel.
I guess.
Don't thank me, buddy. You're too old to be sleeping on my couch. Plus, I just bought the thing. I don't want you lousing it up. Marty's apartment's over in Oyster Bay. So you feel better now?
Not really. What we did back there doesn't even start to make up for it.
Hey, all that stuff that got burnt up is just things, Vito.
Just think.
I told you.
2 milyonuncu kez.
I chased him, but I lost him. The coward ran away.
Bu bölüm böyle biteceğiz herhalde.
But I'll find him.
İlk yarım saat böyle.
And when I do...
İntikamın peşinde.
You were the one who ran away, asshole.
Evet.
Fuck. You've got some balls.
Yes, I do.
You're fucking dead! Oh, that is shot me. Fuck. Is that the fucking best you got? <laughs> Oh, you're in trouble.
Ne güzel taradım hepsini.
They teach you that in the army? Come on, show yourself.
14 mermi. Aklımı da al da bir yerine sok. Lazım olur. Buradaki adamın silahı nerede? Heh. 14 tane mermimiz var. Taraya taraya adam pişirdim.
Hey, there's more of them in that car. That takes care of that.
All right, come on, you drive.
Stupid fucks.
Bir şey yok ki bende. Bitti, bende bir şey yok. Hadi gidelim kanka.
Well, that takes care of that, huh?
Adam ölmüş.
Yeah, but it don't give me my house back.
Kim öldürdü bu adamı acaba?
Don't worry. Business is looking good.
Allah Allah. Bir tarama sesi geldi ama.
You'll have the cash for a new one real soon.
Yeah, I sure as hell hope so.
Biz adam gibi gidelim de gideceğimiz yere.
All right, let's go Back home.
Polis olayı çözmeye geldi ama anlayamadı.
So it's okay if I crash on your couch, right?
I could do one better than that.
Biri vuruldu.
Here, take these keys.
Lan oğlum düz yolda bile çarpıyorum heriflere ya.
They're for Marty's apartment. I'm trying to get rid of it right now for his mother.
Sus lan.
So you might as well use it while I do.
Thanks.
Canına susamadıysan susacaksın.
I guess.
Don't thank me, buddy. You're too old to be sleeping on my couch.
Yok abi bu da çok yavaş ya.
Plus, I just bought the thing. I don't want you lousing it up.
Geçen de şuraya çarptık.
Marty's apartment's over in Oyster Bay.
Bu kadar geniş yolda nasıl dönemiyorsam.
So you feel better now?
Not really. What we did back there doesn't even start to make up for it.
Hey, all that stuff they got burnt up, it's just things, Vito.
Ben geçerim oradan.
Just things. But those were my things, Joe. Why do you think I do the shit we do anyway? It's to buy things. You know, suits, cars, broads, houses.
Bu araba kaymıyor lan hiç.
Now I'm back to scratch. And all my damn cash was in that house, too.
Çok iyi.
Promised myself I'd never be poor again.
Von von von
Fucking wharf rat with no man.
Hey, I understand.
von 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 von
Don't worry, we'll think of something. You'll be back on your feet in no time.
Glass is always fucking half full with you, isn't it?
von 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 von. Hayır.
Oh, what the fuck are you doing?
Pardon, pardon.
Calm down. I know what I'm doing.
Pardon. Olur böyle şeyler. Özür dileriz. Bom bom. Ben bu arabayı beğenmedim. Çok düz lan. Hiç kurtarmak şansın yok. Bom bom. Çık lan. Çek lan arabanı. Bom bom.
What the fuck are you doing?
Ha, eve geldik ha.
Yeah, I'll see you around, I guess.
See you, buddy. Sorry about tonight.
Adamı buradan mı bırakacağız? Ha, araba bozuldu. Gideyim şuradan araba alayım kendime ya. Adam bıraktık. Biz nereye gideceğiz? Allah Allah. Ulan görevden göreve koşuyoruz ha. Yalnız mafya oyunda kıyafette böyle giyen herhalde tek benimdir. Araba al. Bu arabanın benzini bitiyordu ha. Şu benzin yeri neredeymiş bakalım. Ha şurada. Şuraya bir gidelim. Param var mı lan hiç? Param var mı? Allah! Verir mi lan benzin? Paran yok diye vermez ki. Allah belanı ya. <laughs> Param yok. 4 lira 81 kuruş olmuş. Zam gelmiş benzine. Ne yapak? Oha! Bir dakika, buradan da gidiliyor diyor, oradan da gidiliyor diyor. Fark eden bir şey yokmuş. Buradan gideceğim. Neyse ille de buradan gittim. Araba dönmüyor oraya.
Bu arabanın tekerleklerini daha mı büyük yapsak? Benzinin bitmek üzere. Ben de farkındayım ya, benzin istasyonundan benzin alacak param mı var? Sonra da önce alsaydık o parayı gitmez 7000 liramız. Pardon. Neyse sen arabanın anasını ağlattık. Arabayı tamir edecek halimiz de yok. Para da yok. <coughs> Benzin daha az zaten. Birazdan başlayacak, gitmiyor araba değil. Ne güzel gidiyor değil mi? Aa. Oha. Ne oldu lan? Oha. Şey uçtu galiba. Öndeki kaput uçtu. Ben nereye gidiyorum onu merak ediyorum. Pardon. Bugün araba süremiyorum arkadaşlar. Benzin de bitiyor herhalde. Ha. Burası neresi lan? Burası anamın evi değil mi lan? Ha, garaj varmış orada. Allah. <laughs> Bakın ne yapıyor lan öyle. Bunlar bizim değil mi lan?
Neyse kalsın şurada. Burası neresiymiş ona bir bakalım. Evimmişmiş. Acaba anamızdan ne berbat bir yer.
What a fucking dump. God, I wish I had the cash for a hotel.
Tanrım keşke otel için biraz param olsaydı. Tabii.
Fuck, this is creepy.
Biraz huzursuz oldum diyor. Tabii o kadar arabamız gidince. Neyse 12. bölümü öbür bölümde çekeceğim. See görmek gift. Ne demek lan? Martin'in dairesi. Martin'in dairesi neresi? Martin kimdi lan? Unuttum hep ismi.
My house burned to the ground, along with almost every penny I had.
Evin tüm paramla birlikte yanarak yerle bir oldu. Polislerle başım biraz da Eddie bu sorunu halletti ve
There was even some trouble with the cops, but Eddie took care of that. And since I didn't have any insurance, I had to live in this shithole of an apartment till I could get back.
içinde durana kadar yaşamam gerekiyordu. Tamam. Şimdi bu bölümün de sonuna geldik. Zaten bu bölümde anasını sattığımın çetesini öldürene kadar canımız çıktı. Neyse. Öbür bölümlerde görüşmek üzere. Bakalım bundan sonraki maceralarda neler olacak. Kendinize iyi bakın. Bay bay.